Selamunaleyküm kardeşlerim. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün görmüş e, olduğunuz bu hesabı çekilişle aranızdan birisine vereceğim. E, gördüğünüz gibi her şey max, full artı full hesap. E, belediye binası beş. Karakterlerden full tutun. Burası gördüğünüz gibi karakterlerimiz full. Bunları yapana kadar canım çıktı. Yıllardır oynadığım hesabı sizlere vereceğim. Bu fazla emek harcadım ama artık bu oyunu bırakmayı düşünüyorum kardeşlerim. Bırakacağım için de aranızdan birine yüz abonede çekilişle vermeyi düşünüyorum. Yan hesabımız da şu şekilde, yan köyümüz. Gördüğünüz gibi çok emek harcanmış bir köy. Her şeyimiz var. Kupası düşük diye soracak olursanız hesabı al, e, hesap önceden Titan'dım yani. Hesapta önceden Titan'dım. Fakat e, troll amacıyla şey yapmaya karar verdim. Böyle sekiz yüzlere düşüp milleti trollemek amacıyla böyle bir şey yapmaya karar verdim. Ee, siz yüz abone olana kadar ben bu kupayı tekrardan bir Titan'a kadar kasacağım, şampiyona kadar. Yani sizin elinize Titan'dayken geçecek. O yüzden kusura bakmayın şimdi. Oyunu bırakmaya karar verdim. Hesabı satmak yerine böyle bir fikirle çekiliş yapmaya karar verdim yani kardeşlerim. Seviliyorsunuz. E, yapmanız gerekenler açıklama kısmında bulunacak. Açıklama kısmında her şey belli zaten. Hadi hoşça kalın kardeşlerim.